Bosna, o iyi bir ülkedir. Ağladığı zaman maden suları kaynar. Eğil ve iç. Hiç kimse kızmaz. Bosna'da bir sessizlik var. Sessizlik içinde bir çayır. Bu çayırda tomurcuklanmış bir ağaç. Kışları Bosna gece boyu gümüşe çalar. Bosna'nın Bosnalıları var. Bosnalı uyumak üzere uyandığında yavaşça başını toprağa bırakır ki toprak incinmesin. Bosna'nın bir annesi var. Anne tren yolunun arkasındaki tepeye tırmanır. El sallar makiniste. Anne el sallar makiniste. Lokomotifler çığlık atar. Bosna'nın bir evi var. Bu evde yaşlı bir kadın yaşar. Onun gülüşü cennete dair bir ayettir. Çıkar ayakkabılarını geçerken Una'yı, Sava'yı, Dirina'yı, yıka ayaklarını ırmaklarda. Kilimle örtülüdür Bosna.